İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, Samsun'un da aralarında bulunduğu 73 ilde son 3 günde ruhsatsız silah taşıyan şahıslara ve silah kaçakçılarına yönelik olarak düzenlenen Mercek-4 operasyonlarında 697 ruhsatsız tabanca, 25 uzun namlulu tüfek, 54 kuru sıkı tabanca, 115 ruhsatsız av tüfeği olmak üzere toplam 891 silah ele geçirildiğini, 1127 şüpheli şahsın gözaltına alındığını açıkladı.